Hello! Selamlar balık burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum. Enerji kehanet kartlarıyla tabii ki. Mikrofonu kontrol edelim. Bu video güneş balıklar, yani normal burcumuz, ay balıklar, venüs balıklar ve yükselen balıklar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi balık burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bakıyorum. Eğer öngörülerim, enerjim, frekanslarımız uyuyorsa kanalı takip ettiğinizden emin olun lütfen. Bu beni motive ediyor. Mutlu oluyorum. <laughs> Şimdi bir bakalım. Aklınızdaki kişiye bakmadan önce bir genel enerjinize bakalım. Ne var ne yok. Hem uyumlanabiliyor musunuz test etmiş olursunuz. İçimde şey şarkısı çalıyor. Da dumla dumla da da dumla dumla. Bugün bir enerjik günümdeyim. Her zaman gibi. Şimdi evet, genel enerjinizde kıskançlık, neler oluyor? Yolculuk ve ay tanrıçası. Wow. Şimdi evet. Zaten 18 Eylül'de, yani ben bu videoyu 12 Eylül'de çekiyorum. 18 Eylül'de bir ay tutulması yaşanacak Balık burcunda. Evet. Onunla alakalı bir video yapacağım, merak etmeyin. O videoda zaten anlatacağım. Ay tanrıçası burada diyor ki bu tutulmanın enerjisiyle böyle bir takım gelgitler, sonlanması gereken bir takım durumlar olabilir. Neden? Çünkü Balık burcunda gerçekleşiyor. Balık burcu zodyağın, yani astrolojideki son burç. Koçla başlar, balıkla biter. Yani bir şeylerin sonlanması demek oluyor ki zaten 19-29 derece arasında gerçekleşiyor. 29 derece zaten sonlanma derecesi yani. Dolayısıyla bir şeylerin bitişinin yeni bir şeyleri başlatmasıyla alakalı bir tutulma yaşanacak. Şimdi bu tutulma sizi zaten etkilemeye başlamış. Hangi anlamda etkilemeye başlamış? Şimdi bakın, yolculuk ve kıskançlık kartları gelmiş. Şimdi kıskançlık kartı burada neyi ifade ediyor? Bakın burada bir kadın var. Görünüyor mu? Güzel bir hayatı var, ışıltılı bir hayat falan. Yani durumu yerinde gayet güzel. Ama dışarıyı hayal ediyor. Bir tatminsizlik durumu var. Bakın, yani bir ilişki içerisinde olabilirsiniz veya böyle hayatta bir yolculuk içerisinde olabilirsiniz. Biriyle bir yola girmiş olabilirsiniz, girmek üzere olabilirsiniz. Kafanızda birisi olabilir, o yola devam etmek veya o kişiyi salmak. Ama o ilişkideki durumlar sizi sanki tatmin etmiyor gibi. Yani bu ilişki olur, kariyer olur, hayatınızın şu döneminde tatmin olmadığınız bir takım durumlar var. Ama özellikle duygularınızı etkileyen bir takım durumlar olduğu için ilişki olması daha yüksek ihtimal.
Kıskançlık kartı burada tatmin olmadığınız, gönülsüz olduğunuz bir şeyleri böyle zoraki, hani hatır gönül yaptığınız şeyler. Mesela hani ilişki içerisinde örnek veriyorum. Uzun yıllardır tanıdığınız birisidir. İşte tekrar bir şans vermişsinizdir, başlamışsınızdır vesaire vesaire. İlişki içerisinde yani mesela aslında görünürde her şey yolunda gibidir. Ama sizi tatmin etmeyen bir takım şeyler sezersiniz. Mesela işte belki eskiden o aldığınız enerjiyi, vibe'ı alamıyorsunuzdur. Hem kendinizden hem başkasından, yani diğer kişiden. Dolayısıyla ne oluyor? Bir gönülsüzlük, tatmin olamama, yani gözünüz biraz dışarıya kayıyor olabilir. Yani hani bu şey anlamında, kötü anlamda değil de hani böyle başka şeyleri hayal ediyorsunuzdur. İşte mutlu çiftlere bakıyorsunuzdur. Yani sanki onlarda olan bazı enerjiyi kendi hayatınızdaki ilişkinizde göremiyor olabilirsiniz. Evet, böyle bir durum. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bu balık burcundaki ay tutulmasının enerjisi sizi çok etkiliyor. Onunla alakalı merak etmeyin. Bir video yapacağım. Daha detaylandırırız. Birkaç güne paylaşırım zaten. Hazırlayıp paylaşırım o videoyu da. Şimdi aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bakalım o zaman. Yani oradan bir detaylandıracağız. Sonra size bakalım. Sizin kafanız karışık çünkü. Evet, bu kişinin hisleri, duyguları. O da çok karışık bakın. O da yani onun da kafası çok karışık. Şimdi bu kişi de sizin gibi bir su enerjisi taşıyor olabilir. Su grubu burçları balık, akrep, yengeç. Yani mesela o da sizin gibi yengeçtir. Yani su etkilidir. Balık olabilir, akrep olabilir. Bu burçlardan bir tanesi olabilir bu kişi. Baktığım zaman. Evet, detaylı devam edelim. Bir de bir kısmınız için bir başak enerjisi de aldım aklınızdaki kişiyle alakalı. Yani su grubu artı bir başak enerjisi olabilir belki. Şimdi aklınızdaki kişi de Azize kartıyla onun da çok kafası karışık. O da bir takım ikilemler içerisinde. Ne oluyor ya? Allah Allah. Yani sen neyin ikilemindesin? Bulmuşsun güzel. Tanrı'ya en yakın burç derler balıklar için. Yani biraz kıymet bilsinler ya. <laughs> Allah'ım. Azize kartı ikilemler içerisinde. Niye ikilemler içerisinde? Hemen soruyoruz. Nedenmiş acaba? Haspam. Neden ikilem içerisinde? Ne? Ne? Şöyle, ne ikilem içerisinde olduğunu söyleyeceğim. Sebebi şu. Bakın, kılıç onlusu ve ölüm. Yani bu iki kart bir araya nasıl geldi şu an? Şimdi tarotta iki tane ölüm kartı var. <laughs> İkisi de bir araya gelmiş yani. Bir tanesi adı ölüm olan ölüm kartı, bir tanesi kılıç onlusu. Bazı açılımlarda, bu videolarda söyledim. Burada yine anlatayım. Yeni izleyenler olabilir. Şimdi iki ölüm kartı arasındaki fark nedir? Yani bu kişinin ikilemini anlıyor olacaksınız. Bakın, kılıç onlusunda adamın sırtında 10 tane kılıç var. Yani adamı deşe deşe, yara yara, içinden geçe geçe, katlederek öldürme durumu. Yani burada aklınızdaki kişi diyor ki yani bu ilişkiyi böyle hani Bir sebep bekleyerek mi bitirsem? Yani ölüm kartındaki gibi, bu ölüm kartındaki olay da şeydir. Raf ömrü dolması, yani son kullanma tarihinin dolması. Yani diyor ki gittiği yere kadar itelesem mi? Yoksa öyle delik deşik gidip bir anda kestirip atsam mı? Net bir şekilde söyleyeyim yani. İki şey arasında kalmış Azize kartıyla kararsız durumda. Yani ben diyor bitirsem mi bu şekilde komple kessem her şeyi kestirip atsam mı? İşte bir sebebi yok, istemiyorum seni, heyecan gitti falan. Ya da aklında başka biri var falan. Ondan sonra yoksa hani gittiği yere kadar takılsam mı diye düşündüğü bir şey. Eğer o kişi öyle değilse de bunu düşünen sizsinizdir. Yani hani hikayeyi kendinize göre alın. Yani hayır ya asla öyle birisi değil, bunu aslında ben düşünüyorum diyorsanız da siz kendinize göre alabilirsiniz. Siz de ya çok sabretmişsiniz. Bakın Tılsım Kralı'yla çok sabretmişsiniz bir şeylere. Kariyerle alakalı gündemleriniz de var. İşle alakalı, parayla alakalı çok gündemleriniz var. Ya bu kişiye güvenmeye çalışıyorsunuz. Aslında güveniyorsunuz da bence bir noktada. Yani güven konusunda bir sıkıntı yok. Ancak ya biraz da mantıklı davranmaya çalışıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeceğim. Bu kişinin maddiyatla alakalı sıkıntıları var. Ama bunları çözmek için yeteri kadar çaba sarf etmiyor olabilir bu kişi. Yani hep bir şeyleri bahane ediyordur. İşte onunla uğraşamam, ay böyle falan. Ya da bahane etmiyordur da uğraşıyordur mesela ama bir türlü bir şeyler ilerlemiyordur. Ya siz de artık örnek veriyorum gelecekle alakalı rasyonel, mantıklı düşünmeye çalışıyorsunuzdur. Yani garantiye almaya çalışıyorsunuzdur kendinizi. Böyle bir durum olabilir. Yanlış bir şey değil yani. Hani böyle bu yani belli bir noktadan sonra artık hani insan çocuk olmadığını fark ettiği zaman bunu da düşünebiliyor yani. Hani burada da kendinizi suçlamayın yani. Hani bu hani para göz bir insan olduğunuz anlamına gelmez. Yani sizin ondan beklentiniz size bir şey sağlasın değil. Kendini ayakta tutsun. Yani hani mesela hedefleri var, onları gerçekleştirsin. Siz zaten eminim kendi paranızı, düzeninizi sağlıyorsunuzdur. Hani ona ihtiyacınız olduğunu sanmıyorum. Ama o da yani kendi maddiyatla alakalı şeylerini otursun yani dediğiniz bir durum olabilir. Tılsım Kralı bunu gösteriyor. Yani bununla alakalı çok beklentileriniz var ve duygudansa bu konu baskın geliyor. Çünkü yani duygular zaten var ama artık bu gündem üzerine yoğunlaşmışsınız. Çünkü mantıklı düşünmeye çalışıyorsunuz. Evet. Eylemsel olarak ama Kupa Kralı modunda bu kişiye duygusal olarak paylaşımlarınız çok yoğun. Ama bu kişinin egoları, bakın egosal çatışmaları vs sizin böyle hani manipülasyon teknikleriniz. Yani siz diyorsunuz ki sen ego yapıyorsun öyle de biz o yollardan kaç kere geçtik yani. Sen bana şey yaparken ben seni sulu götürür susuz götür gönderirim, getiririm dediğiniz bir durum var. Yani sen bana öyle şey yapmaya çalışıyorsun, akıl oyunları yapmaya çalışıyorsunuz ama yapıyorsunuz ama ben onun kitabını yazmıştım. Buyur işte yayın evi falan burada diye hani imzalayayım sana diye gösterdiğiniz bir takım durumlar. Yani karşıdaki kişi ego yapmaya çalışıyor. Bir de sizden besleniyor. Siz de diyorsunuz ki Öyle mi? O zaman benim manipülasyon tekniklerim de bunlar. Hani sen bana bunu yapıyorsan ben de bunu yaparım diye böyle akıl oyunları bir takım. Akıl oyunları yeniden çekiliyor. Yani Balık burcu ve bu kişi arasında. <laughs> Bir takım durumlar yaşanıyor. Şimdi onun dışında bir de şeye bakacaktım. Bir saniye. Evet. Onun dışında bir de sizin aileyle alakalı da gündemleriniz var. Yani mesela aile araya giriyor olabilir. Yani ya sizin ailevi gündemleriniz var ve sizin onlarla çok uğraşmanız gerekiyor. Bu konu ilişkiyi ihmal etmenize sebep oluyor olabilir. Veya mesela aileden karşı olan birileri vardır bu ilişki. Bu konuyla uğraşmanız gerekiyordur. Yani mesela aileyle bakın kupa olmuş, mutlu çocuklu bir aile yani burası. Ailenin desteğini almak veya oradaki sıkıntılar, mücadeleler üzerine bir de ilişkiyle alakalı şeylerin çatışması durumu. Yani bir aile gündemi var. Bununla alakalı durumlar var. Şimdi gelecek hanesinde peki ne olacak? Tılsım 8'lisi, tılsım 9'lusu, kader çarkı. Bakın bu kişi arı gibi çalışmaya, çabalamaya devam edecek. Ondan sonra siz de kendi paranızı kazanmaya devam edeceksiniz. Yani iki taraf da maddi olarak bir şekilde bu işlerle, yani kendisini geliştirecek bir şeylerle uğraşmaya devam edecek. Yani ne siz parasız kalıyorsunuz ne o kişi parasız kalıyor. Ama şansının dönmesi için o kişi, mesela hep bir beklediği para vardır, hep işte bir miras vardır, işte bir işin patlamasını bekliyordur, hani yani iyi anlamda coşmasını bekliyordur, o ne zaman olacak falan. Hep böyle bir şey bekliyorsunuz. Bir noktada ama bu kişinin sanki şansının döneceğine siz de inanıyorsunuz. Ve yüksek ihtimalle de o kader çarkıyla zaten şans dönecek. Ya kader çarkı döndüğünde bu kişi böyle hani karmaya hizmet eden birisi ise, yani böyle kimseye kötülüğü dokunmayan, şey yapmayan birisi ise o zaman ne oluyor? Onun lehine talih şeklinde çalışabilir. Ama böyle hep zaten herkese şey yapan, zorluk çıkaran, işte hak yiyen falan birisi ise tam tersi yönde çalışabilir. Yani kader çarkı hep döner. Yani hangi yönde döneceği biraz şans yani. Talih kuşu gibi bir şey. Yani hani öyle çarkı felek de vardı böyle dönüyordu falan. Hani ne olacağı tamamen hikayenizin gidişatına bağlı bir şey. Ama şans dönüyor bir noktada. Ama hangi anlamda onu zaman gösterir. Peki siz ne yapmalısınız bu süreçte? Onu soralım yani. Siz peki süreçte ne yapmalısınız? Gücünüzü toplamaya devam edin. Özellikle etrafınızda aslan etkili birisi varsa, ya bu ilişkisel anlamda değil. Ya ailenizden birisi olabilir, arkadaşınız olabilir, yani sizi akıl hocanız olabilir, sizi destekleyecek birisi. O kişiden enerji almaya çalışın. O kişinin size söylediği şeyleri hani böyle aklınızın bir köşesine yazın. Yani illa mesela sizi etkilemesine de izin vermeyin ama oradan enerji, güç alabilirsiniz. Kendi gücünüze odaklanın, ışığınıza. Dünyadaki maddi güç, yani Maddi anlamda mesela bazı şeyleri oturtmaya çalışın. O zaten orası olduğu zaman diğer anlamda da güçleneceksiniz demektir. Yani bu güç buradaki biraz daha maddi anlamda, o yüzden öyle söylüyorum. Normalde öyle değil. Yani iki taraf birbirini dengeleyecek yani. Bunu düşünürseniz yani kendi enerjinize, kendi ışığınıza, maddi, somut değerlerinize odaklanırsanız zaten o olay arkada çözülüyor olacak. Evet. Gelecek hanesi dediğim gibi bir şans dönme durumu olacak. Kader çarkı hangi yönde dönecek onu göreceğiz yani. Şans kapıyı çalınca. <laughs> Şimdi evet, açılımınız böyleydi sevgili balıklar. Peki yani adım bekleyenler vardır, illa olur bu. Demirbaşımız. Peki adım bekleyenler için o beklediğiniz adım bu kişiden gelir mi? Gelmez. Neden gelmez? Kılıç kraliçesi bakın yani o kılıç havaya savrulmuş, diyor ki iletişimsizler için diyorum bunu. Yani hani rasyonel düşünüyorum, mantıklı düşünüyorum. Dilim de sivri. Yani o adım gelirse de o kılıç keser seni yani hani şu an. Yani. O yüzden hani bence diyor şansı zorlama. <laughs> Peki neden gelmez? Onu da soralım mı? Çünkü kule kart yani bu kişi ilişkisel anlamda çok büyük dönüşüm geçiriyor. Yani hiç kimseden adım gelmesini istemiyor olabilir. Yani sizinle alakalı, sana değil herkese böyleyim var ya. Yani hiç kimseden bir adım gelmesini istemiyor. Kendi işine, gücüne, keyfine, rahatına, yani kafasını toparlaması gereken şeylere odaklanmak istiyor. Yani ilişki, siz yani o umurunda değil şu an. Yani o çok farklı kafalar, çok başka kafalarda yani. Bu iletişimsizler için olan kısmı söylüyorum. Kule kartı. Yani burada bir yıkım gerçekleşiyor. Bu kişinin ilişkiye olan bakış açısı komple değişiyor. Mesela çok bağımlı bir enerji çalıştırıyordur. Her şeyi alttan alıyordur, içinde patlıyordur, yıkılıyordur, bir şeyler oluyordur. Kule kartı komple değişim dönüşüm. Yani sizle alakalı bir durum değil. O kişi yeniden oluşturuyor kendini yani. O yüzden biraz kendi haline bırakmanızda fayda var bu kişiye. Yani siz de adım atmalı mısınız? Yani burada ben atmanızı önermem ama soracağım. Yani yine de adım atmalı mısınız? Yok, atmayın şu an ya. Bakın kupa sekizlisi kartı. Kupa sekizlisi kartı şu an adım atmanın zamanı değil. Yani iki tarafında gündemleri var. Herkes kendi işine gücüne odaklanması gereken bir süreç geçiriyor. O yüzden hani ailevi durumlarınız varsa onlara odaklanın. İşinizi gücünüzü oturtturun. Şu an adım atma zaman değil. O da gelecek. Ama şu an değil. Çünkü çok büyük dönüşümler. Siz zaten o tutulmanın etkisiyle bayağı coşacaksınız ki tutulmanın enerjisi bir ay önce başladı. 6 aya kadar devam edecek. O büyük dönüşümleri siz de geçiriyor olacaksınız. Karşıdaki kişi de zaten su etkili veya toprak, hani Başaksa özellikle o zaten etkileniyor olacak. Biraz kendi haline bırakmanızda fayda var bu kişi. Evet, son olarak bir de tavsiye kartı seçelim. Şu desteden seçeceğim. Bakın şöyle güzelli. Biliyorsunuz bu destemi çok seviyorum. <laughs> Evet, buradan bir rehberlik kartı alabilir miyiz sevgili ruh rehberlerim? Alalım bakalım. Ritüeller de çıkabiliyor bazen. Şimdi yalvarma kartı gelmiş. Evet.
İstediğin şey için uzun süreli yalvarmalar ve duaların sonucunda yaşamının kendi bereketini çektiği vakit çok yakın. Harika. Tebrik ediyorum. Sizi tebrik ediyorum. Balıklar ya. Bu sürece hazır olmak için dualarının yanına sabretmeyi, dualarının yanına şükretmeyi ve olacaklarından emin olarak neşelenmeyi ekle. Yaratım enerjin çok yüksek diyor. Yani zaten. Yani şükür şükrü biraz, biraz şükür, biraz neşe. Yani dua ediyorsunuzdur zaten. Dua, hani herkesin dua anlayışı farklıdır. Dini inanışlarınız farklıdır veya kendinize inanıyorsunuzdur. Evrenle alakalı bir şeye inanıyorsunuzdur. Bu size kalmış. Dua orada genel bir ibare. Yani hem diyor ki bunun yanı sıra manifest yapıyorsunuzdur. Bunun yanı sıra diyor bir şükredin. Yani işte benim var olduğum şeylere işte teşekkür ederim. Evren, Allah, yaratıcı kimse. Ona teşekkür ederim. Yani bu beni neşelendiriyor, mutlu ediyor ya deyip yani sevdiğiniz insanlarla vakit geçirin, o bol kahkaha atın mesela hani. Ya şimdi siz evde oturursanız tabii kahkaha atmak için belki her zaman sebep bulamayabilirsiniz ama size kahkaha attıran biri var. Eminim var yani hayatınızda ama bu ilişkisel birisi o olarak hissetmedim. Bir arkadaşınız olabilir mesela. Böyle bir büyüğünüz, bir keyfinizi yerine getiren birisi. Bazen o yoksa da hani YouTube'da böyle bir komedi programı bir şey, hani sizi güldüren birisi vardır illa. Onu izleyin. Hani o neşenizi yerine getirsin ki enerjiniz, frekansınız artsın, yükselsin. Zaten var diyor yaratım enerjiniz, o iyice coşsun. Hani böyle şey gibi pasta var, üstüne bir çilek koyuyoruz gibi düşünün. <laughs> Işık olsun, şifa olsun sevgili balık burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.